Ebru'cum hazır mısın?
Hazırım.
Peki en düşük kaç bekliyorsun?
En düşük 4 bekliyorum.
En düşük.
Evet. Kaliteli insanım. Bırakın da artık 5 bekleyeyim yani.
Çok haklısın. Peki.
Yüksek puan olarak 5 bekliyorum ve vereceklerine de inanıyorum.
Kimden başlasak
Vermezlerse o zaman hesaplaşacağız.
diyorsun.
Evet.
Oo, o zaman hemen yanından başlayalım şöyle.
Başlayalım.
Önce sebeplerini duyalım, ardından da puanını görelim. Ne diyordun sen Nidacığım?
Yani kalite kalite dedi, ben kaliteyim dedi. Ama her şey çok uyumsuzdu. Her şey yani önemli olan şey her zaman kalite değil. Evin yani yatak odasından bahsetmiyorum bile. Her şey çok karışıktı. Burada halısını beğenmedim ve davetiye için yaptığım yorumda bana basit dedin. Misafirperverliğin yani tartışılır. Mutfağındaki doğalgaz boruları hiç hoş değildi. Ona göre de puanımı vereceğim.
Kalite uyum istemiyor. Kalite ne yazık ki sözlere de bakmıyor. Kalite kullandığım eşyalara bakıyor. Kalitenin ta kendisiyim. Bu kadar söylüyorum.
İzleyenler görüyor zaten, ben bir şey demiyorum.
Nidacığım. Göreceklerdir.
Peki puanını görelim Nidacığım.
3.
3 puan.
Senden de bu beklenirdi zaten. 3 puan.
Evet, şu an hak ettiğini bulduğumu düşünüyorum.
Neden? Nereden? Nelerden?
Çünkü şöyle dediğim, dün İlayda'nın evine gitmiştik. Onun evi senden daha büyüktü. Büyüklüğüne küçüklüğüne tamam bir şey demiyorum. Ama hani onda daha da fazla emek vardı ve gerçekten eşyaları çok uyumluydu. Onun evine 4 verirsem sana da gene 4 ya da 5 verirsem gerçekten haksızlık olurdu ve bazı yaptığım saygısızlıklar da vardı ve dediğim gibi beğenmediğim birçok şey vardı. O yüzden 3 vermeyi tercih ettim.
3 verilecek bir evim olduğunu düşünmüyorum. Hala iddiamın arkasındayım. O senin görüşün ama birçok şeyi de beğenmiştin. Üçlükte değildin. Neye göre puanladın? Nasıl puanlama yaptın bilmiyorum ama.
Ama mesela 2... Ama İlayda'nın evli de eşdeğer değildi. 2 de verebilirdim, 1 de verebilirdim ama evet İlayda.
Evet, İlayda'nın eviyle eşdeğer değildi. Kalite farkı vardı.
Kalite farkı vardı.
Kaliteci gelin. Göreceğiz sonunda.
Senden de bu beklenirdi. Teşekkür ediyorum.
İşte ben kalitesiz bir şeyler alıp o kadar kaliteli hale getiriyorum ki zaten. O da emek olan o olmuş oluyor zaten.
Uyum daha önemli bence.
Senle devam edelim o halde İlaydacığım.
Hanım. Öncelikle eline emeğine sağlık. Hani ben de bu süreçten geçtiğim için ne kadar yorulduğumuzu, ne kadar emek verdiğimizi biliyorum. Masan, sunumun, düğün videoların bunlara diyecek hiçbir şey yok zaten misafirperverliğin hepsi çok güzeldi. Ben mutfaktaki uyumunu da beğendim ama arkadaşım ne yazık ki yatak odanda ve salonunda gerçekten beğendiğim bir şey yok. Tamam dediğim gibi gri asla benim rengim değil ama ona göre de değerlendirmedim gerçekten. Gri olabilir. Gri olup çok güzel kombinlenmiş evler de gördüm ama Bana göre yeterli bir kombin yoktu evinde. Yani ben onu beğenemedim gerçekten. Ama dediğim gibi gerçekten çok iyi bir ev sahibisin. Bizi çok güzel ağırladın, güler yüzlüsün. Teşekkür ederim. Dedim kendi evimle de kıyaslayarak sana bir puan verdim. Yarışmadayız. Ona göre açayım ben puanımı.
Bekliyoruz.
Hı hı. Puanını açabilirsin.
3 arkadaş.
Üçlük bir ev değildi.
3 puan.
Neden 3?
Ya söylediğim gibi gerçekten sadece misafirperverliğini hariç onları katmıyorum. Onlar da tabii ki de içerisinde ama sadece mutfağını beğendim.
Keşke onları da katsaydın. Keşke onları da katsaydın.
Ama şöyle bir şey dedim, ister istemez kendi evimle kıyaslıyorum. Bilmiyorum nasıl puanlar verilecek. Önceden 10 üzerinden oluyordu. O zaman daha kolay olurdu emin ol puan vermemiz. Ama artık 5 üzerinden değerlendiriyoruz. Dediğim gibi dün arkadaşıma da söyledim. Hakkaniyeti senin evinden daha kötü bir evle karşılaşırsam kesinlikle daha düşük vererek bunu sağlayacağım. Bunu sana söz veriyorum. Daha iyi olursa yükseğine çıkacağım tabii ki de. Ama senden daha kötü olursa daha aşağı puan vererek senin hakkını asla yemeyeceğim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Evet Merveciğim, seninle devam edelim.
Öncelikle Ebru'cum, misafirperverliğin için, bizi karşılaman için çok çok teşekkür ediyorum. Yemeklerin de çok güzeldi. Masanı da çok beğenmiştim ben. Mutfağın da güzeldi ama yatak odan ve oturma odan renk olarak
Sana uyduğunu düşünüyorum aslında ben bu renklerin.
gri, evet gri. Benim de evim gri.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Nasıl kombinledin acaba o griyi?
Ama dediğim gibi vizyon kullanmışsın koltuklarında, başka hiçbir şeyinde bu detayı katmamışsın. Ben perdende veya masaların sandalyesinde görmek isterdim bu rengi. İki tane koltuk orada tek başına kalmış. Sandalyelerin hem açık hem koyu gri. Gri kullanmışsın ama biraz çok uyumlu olmamış.
Dediğin hiçbir şeye katılmıyorum. Benim evimdeki her şey uyumlu olduğunu düşünüyorum. İnşallah puanım da
Ama mutfağın sade ve şık, bunu zaten belirtmiştim. Beğendiğim şeylerini sana söyledim.
Beğenmediğin şeylere puan verdiğin gibi inşallah beğendiğin şeylere de puan vermişsindir. Puanını da göreceğiz.
Evet, göreceğiz.
Evet. Peki o halde Merveciğim puanını açabilirsin. 3 puan da Merve'den geldi. 3'ten gidiyorsun.
Arkadaşlar saçmalıyorsunuz. Ne bu 3-3 ya?
Bence orta bir puan. Yani çok kötü bir puan değil gerçekten.
Ebru'cum çok iddialı başladın.
Evet, iddialı da hala da iddialı sürüyor zaten.
Evet ama bu kadar iddialı başlamışken çok iddialı bir ev göremedim ben.
Sizin puanlarınız sadece iddialı değil. Hala ben iddialıyım ama. Puanlarınıza nasıl yansır bu ben anlamıyorum yani.
Biz senin kararına saygı duyuyoruz. Senin de bize saygı duymanı.
Bu 3'e saygı duyamam.